İmtihan dünyasında dersler ve ibretlerle dolu bir küresel salgınla karşı karşıya olduğumuz muhakkak. Eğer bizler hocalar olarak, ilim adamları olarak bunu fırsat bilerek insanların hidayetine vesile olmak istiyorsak, insanları haşa muhayyel bir korku tanrısıyla Rabbimize yöneltemeyiz. Hiç kimsenin Rahman ve Rahim olan Rabbimizi gökten kullarına öfke saçan, azap yağdıran bir ilah olarak göstermeye hakkı yoktur. Bunu açıkça ifade etmek isterim. Bunu sünnetullah'taki dersleri ve ibretleri anlamsızlaştıracak şekilde bir ahir zaman edebiyatı ile gölgelemek doğru değildir. Rabbimiz kainatı Rahman sıfatı ile idare eder. Ketebe ala nefsihir rahme. O rahmeti kendine yazmıştır buyuruyor. Sadece iman eden, itaat eden kullarına nimet vermez Rabbimiz. İsyan edenlere de verir. Bazen isyan edenlere daha fazla verir. Bütün bunları dikkate alarak yorumlamamamız gerekiyor bu meseleleri. Bugün Müslüman ilim adamlarına düşen görev, genç kardeşlerimizin bilhassa yeni soruları var. Şer ve kötülük problemlerine dair ciddi soruları var. Onlara ilmi cevaplar hazırlamalıyız. Bizi kuşatan bu kötülüklerin ilahi rahmet ve ilahi adaletle ilişkisini doğru bir şekilde temellendirmemiz gerekiyor, izah etmemiz gerekiyor. İnşallah ilerideki derslerimizden birinde bu konu üzerinde durmak istiyorum sevgili gençlerimizle birlikte. Bugün Müslüman ilim adamlarına düşen görev, bilhassa korona sonrası dünya, dini mübini İslam'ı nasıl etkileyecek? İnsanların dini hayatı, manevi hayatı bu süreçten nasıl etkilenecek? Bu gibi konular üzerinde şimdiden ilmi müzakerelerde bulunmak durumundayız hep birlikte.